Daikin'de kadın mühendis olmak havalı. Çünkü uzmanlık alanlarımı ve yeteneklerimi iş hayatında herhangi bir ön yargıya maruz kalmadan eşit koşullar altında uygulayarak katma değer yaratıyorum.
Daikin'de kadın mühendis olmak havalı çünkü alanımda kendimi geliştirebileceğim birçok fırsat yakalayabiliyorum. Fikirlerimi özgürce paylaşarak yer aldığım çalışmalara değer katabiliyorum.
Daikin'de kadın mühendis olmak havalı çünkü Daikin insan odaklı ve sürekli gelişime önem veren bir firma. Sürekli büyüyen ve gelişen fabrikamızda bu sayede birçok projede görev ve sorumluluğum var.
Daikin'de kadın mühendis olmak havalı. Çünkü kadın istihdamının arttırılması noktasında farkındalığa sahip bir şirket olması, kendimi geliştirmek ve alanımda var olmakla ilgili aklımda soru işareti kalmadan özgürce çalışabiliyorum.
Daikin, doğru hava uzmanı.